Yaklaşık 10 yıldır bel fıtığı rahatsızlığım var. Ama zaman zaman sıkıştırdığında kendimi kültür fizik hareketleriyle falan açabiliyordum. Son 2 aydır artık dayanılmaz bir sancı kalçamda ve ayağımdaki sancıdan dolayı yürüyemez hale geldim. İlker Hocam'ı da sosyal medyadan gördüm, videolarını izledim. Yani güvendik kendisine, eline düştük. İnşallah kurtaracak diye düşünüyoruz. Şu anda gerçekten sürünüyorum yani. Bırakın yürümeyi, sürünüyorum. Uykumu uyuyamıyorum. Zaten hiçbir şekilde rahat edemiyorum. Yani ne oturabiliyorum, ne yatabiliyorum, ne lavaboya gidebiliyorum. Bunların hepsi tamamen bitti bende. Şu anda son 2 aydır hemen hemen hiç yok. Tabii dışarıda ufak tefek tedaviler gördük. Masaj tedavisi falan filan ama bunların bana etkisi iyi yönde değil, kötü yönde oldu. Tekerlekli sandalyeyle geldim ben buraya. Yürüyemiyordum. Yani tamamen sağ tarafım tutmuyordu. Son 10 gündür zaten sürünüyordum. Lavaboya bile gidemiyordum. Zor gidiyordum. Geceyi çok rahat geçirdim. Bugün de çok rahatım. Şu anda herhangi bir ağrım, sızım yok.